Yalnız şöyle bir şey var. Bir de şöyle tersini düşünelim. Ee, mesela ben Fethiye'nin ilk yıllarını hatırlıyorum. Yani ilk yıllar derken doksan birde benim gidiş kendi yıllarım, e, kendi ilk yıllarımdan bahsediyorum. E, çok kötü pozisyondaydı. İngilizler yerleştirme, yerleşmeye başladıktan sonra belediyenin bakış açısı değişti. Devletin bakış açısı değişti. Yani sen de kaliteyi arttırıyorsun. İster istemez kaliteyi arttırıyorsun. E kendi vatandaşına da o kaliteyi arttırıyorsun. Yani sen sıradan bir inşaatı satamazsın ki yabancı. Adam girmez, almaz. Takır takır parasını geri alır. İşi, e bir nevi yani o da yani maalesef işin bir gerçeği o da var yani.
Yani yabancı bize eğitiyor.
Evet.
Parasıyla, kültürüyle bize eğitiyor.
E şimdi sen onu iyi, iyi eğer oturturursan daha farklı karlı çıkabilirsin yani. Öne çıkabilirsin. Yani sonuçta e, şu anki dünyada bu teknolojide sen hiçbir şeyin de önüne geçme şansın yok yani. Sen, o almasa başkası alacak. E sen alıyorsun. Bizimkilerin şu anda yatırımı şöyle e, yerel olarak, yani Türk olarak yurt dışında ne kadar yatırımı? Şu anda en büyük yatırımı Hollanda'ya yapmışlar Türkler. Türkiye'de oturan Türklerden bahsediyorum. Bizim çoğu şirketin genel merkezi şu anda Hollanda'da.
Tabii orada şöyle de düşünmek lazım. Yani evet, Türkler dünyanın her tarafında yatırım yapıyorlar. Ama çok gelişmiş ülkelerde siz yatırım yaptığınız zaman o gelişmiş ülkede problem olmuyorsunuz. Sizden korkmuyor. Ama Türkiye gibi gelişmekte olan ülkeler ya da çok stratejik konumda olan ülkelerde yabancı stratejik alanlarınızı, bölgelerinizi, yatırımlarınızı yabancıya verdiğiniz zaman sizin durumunuz farklı. Bir Amerika değilsiniz, bir Hollanda değilsiniz. Dolayısıyla sanki yabancının istilasına uğradık ya da yabancı toprakları alıyor, burada yerleşecek, işte ayrı bir ülke kurmasına vesile olacak. Sadece mesele para değil yani.
Hayır, şimdi orada da mutlaka devletlerin de politikası vardır. Yani şimdi eğer bir e, birisi gidip GAP'ta bir arazi alıyorsa e, orada bir soru işareti vardır yani. Yani onu da bizi yönetenlerin düşünmesi gerekiyor. Yani bir e, normal masumane sadece e, yatırı e, elindeki sermayeyi değerlendirmek insan, isteyen insanlar vardır. E bir de tabii ki sen dediğin şekilde art niyetli insanlar vardır. Onu görmek gerekiyor. Yani Hollandalı da bunu mutlaka görüyor, Fransız da bunu mutlaka görüyor. Yani olmaz diye bir şey yok. Ama bir şey daha var yalnız. Şimdi biz de eski Türkiye değiliz. Bakın şu anda yüz binlerce çocuğumuz Avrupa ülkelerinde mezun oldu. Türk, öz öz Türk çocuğundan bahsediyorum. Oradaki şirketleri yönetiyorlar. Oradaki siyasette rol alıyorlar. Her alanda rol alıyor. Bu insanlar ister istemez kendi özünü unutabilir mi? Kendi özünde uzak durabilir mi? Bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. Yani sen bir nevi zaten şu anda Avrupa Birliği'nin içindesin.
Yani oradaki e, vatandaşın zaten o görevi yapıyor.
Potansiyelimiz gelişti, yetiştirdik, gençler geliyor.
Evet. E tabii.
Dolayısıyla korkmayalım.
E tabii ki o insan, o, o, o genç, onu iyi değerlendirmek şartıyla tabii. Yani korkmuyorum ama değerlendirme, sahip çıkmasan o, o da kaybolup gidecek tabii.
Peki şimdi siz e, iş adamı, ben hep merak ederim. Maliyeci olduğumuz için. İş adamının başarı öyküsünün altında yatan sebepler. İş adamına tavsiyeler diye bir kitap da yazıyorum. Bütün tecrübeleri içeren şekilde.
Ama ne kadar güzel.
Sizlerin yaşadığınız tecrübeleri kitaba çeviriyorum.
Teşekkür ederim.
Ama başarının altında mesela siz diyorsunuz ki şans, çalışmak, konjonktür, efendim siyasi iradenin desteği, teşvik. Nedir yani başarı nasıl sağlanıyor?
Şimdi şans faktörü birinci sırada gelir. Ama o şansı yakaladığın an değerlendirmek gerekir. Yani ben şöyle düşünüyorum. Yani ben her sabah uyandığımda şansın kapının önünde olduğuna inanıyorum. Kimisi ezer geçer, kimisi de görür, onu sonuna kadar gider. Ama bu işte bir sabır gerekir. Yani durup dururken insan birden iş adamı olamaz. Mutlaka kaybı da vardır bu iş. Kaybetmekten korkmazsan başarılı olursun. Yani sen, ben hiçbir şey kaybım olmasın, hiçbir stres yaşamayayım, hiçbir sıkıntı yaşamayayım ama başarılı olayım. Yani bu olmaz. Bu dünyanın hiçbir yerinde olacak bir şey değil. Yani sabırla o inandığın şeyi, yapmak istediğin şeyi sonuna kadar götürme, götürmek gerekiyor. Ama bunu yaparken de tabii ki aile huzuru önemli. Yani işbirliği yaptığın insanlar önemli. Şimdi eğer sen ailede huzur yoksa evin içinde, başkasına bir katkın olmaz. İşbirliği yaptığın insanlar, yani sonuçta ortaklık kuruyorsun. Ortağınla her şey çok dört dörtlük. Hiç en ufak bir sıkıntın yok. En ufak bir problemin yok. Ama üçüncü şahıslar boş durmuyor. Gelip onu fitliyor. Yani bir şeyler karıştırıyor. Ya orada sabırlı olmak gerekiyor. Orada sakin olmak gerekiyor. Hatayı çözmek gerekiyor. Ee, bir de doğru işi seçmek. Yani yapabileceğin işi seçmek.
Altından kalkabileceğin iş.
E tabii ki yani şimdi e, ben bunu yurt dışında şöyle gördüm genellikle. E, bizim insanlar hepsi döner işi yapar. Ama çoğu döner kesmesini bilmez. Etin ne olduğunu bilmez. E böyle olmaz ki. Yani bir işi bilirsen bildiğin işte sonuna kadar gitmekte fayda vardır. E, ben öyle düşünüyorum yani bilmiyorum.
Peki o zaman e, siz diyorsunuz ki sabahleyin uyandığımda şans kapımda, onu değerlendireceğim. Cesaretli olacaksın, korkmayacaksın, kaybedecek bir şey yok.
Bildiğin iş yapacaksın ya da hakkından geleceğin işi yapacaksın. Aile huzuru çok önemli ve birlikte hareket edin. İster ortağın olsun, ister çalıştığın ekip olsun. Bunlarla uyum olacak.
Ha, mutlaka.
Peki niye bu memurlar, işçiler, mesela burada kameraman arkadaşlar ya uyandığı zaman girişimci olmak isterlerse şans hangi şans kapısına gelecek? Ne yapmaları lazım mesela?
Şimdi bak. Şimdi şöyle bir şey var. Biz çok şey istiyoruz ama hiçbir şey yapmıyoruz. Biz hep isteriz. İşte şunu yapalım, böyle bir şey olsun, işte şöyle bir evde yaşayalım, şöyle bir şey yapalım. Bir şey yapmayız. Şimdi istemen de bir kuralı vardır. Ben şunu çok iyi biliyorum. Üniversite hayatımda gittiğim restoranda ekmek sandığına yakın otururdum. Bir tas kuru fasulye yerdim ama yanında da iki ekmek yerdim. Bütün günümü şeye almak için, sağlam almak için. Yani biz de öyle tepeden gelmedik. Yani bize kimseye önümüze bir şey sunmadı. Buyur sen olsun demedi. Şimdi istediğimiz şeyi doğru istersek, o sabrı gösterirsek e, mutlaka bir yerlere. Şimdi herkesin de bir mesleği vardır. Şimdi bu arkadaş bu kamerayı seçmişse e, durup dururken rüyasına girmemiştir. Mutlaka bir özenmiştir. Bir yerde e, hoşuna gitmiştir, arzulamıştır devam ediyor. O zaman o işte yapabileceği en büyük kariyeri yapması gerekiyor. Hedefi o olması gerekiyor. Yani bir hedef koyması gerekiyor önüne. Yani illa herkes iş adamı olsa peki birileri de çalışması gerekiyor. Ama seçtiğim meslek ne olursa olsun onun en iyisini yapmak gerekir.
Onun en iyisini yapmak.
Onun için de en iyi şekilde çalışmak gerekiyor. Yani çalışmak, çalışmak, çalışmak. Yani e, şöyle düşünelim. Gidelim akşama kadar televizyon seyredelim. E ne olacak, bize kim ne verecek? Ama ben bu işi seçmişsem, e, hele bugünkü teknolojide e, bu işin en ince ayrıntısına kadar öğrenme yoluna bakacağım. Kendimi daha nasıl geliştirebilirim? Bu işi nasıl kariyer yapabilirim? En üst zirveye nasıl çıkabilirim? Yani şunu sen de biliyorsun. Zirvede kartal da var, yılan da var.
Her şey var.
Biri uçarak gidiyor, biri sürünerek gidiyor. Ama sonuçta zirveye çıkıyor.
Ama tabii burada herhalde en önemlisi cesaret.
E tabii.
Yani şimdi Kars'tan çıkıyorsunuz.